Haydar Berkpınar yönetiminde One to One Consultancy firmasıyla İngiltere regülasyonlarına uygun olarak çalışmalarını yürüten işletmeleri gezmeye devam ediyoruz. Cockfosters bölgesinde bulunan üç ayrı mekanı ziyaret ediyoruz bu hafta. Belediye denetimlerinden beş yıldız almak ve müşterilerinizden tam not almak için yapmanız gerekenleri bu konuda uzman isimden dinliyoruz.
One to One Consultancy firmasının direktörü Haydar Berkpınar'la birlikte efendim Cockfosters bölgesine geldik. Burada sahibi aynı olan üç farklı firmayı konuşacağız. Onlardan bir tanesi Mayhill's Restoran. Hemen yanı başımızda Midi's Cafe ve Fios Continental Foods. Büyük bir süpermarket. Fırat Mayıl yönetiminde. Şimdi yanımızda da yine Mayhill's Restoran'ın e, müşterilerini ağırlayan yönetim grubundan birisi Kili Hanım da bizlerle birlikte. Elinde de birçok farklı doküman var. Şimdi her hafta gittiğimiz e, işletmelerde şunu konuşuyoruz. Önemli yatırımlar yapılıyor. Büyük paralar harcanıyor. Bunun karşılığında da çok güzel müşteriler ağırlanıyor, değil mi? E, tabii ki bunlar yeterli değil. Özellikle bu ülkenin regülasyonlarına uygun işlerini yürütmek ve belediyeler tarafından yapılacak denetlemeler sonrasında da beş yıldız almak da çok önemli. Değil mi? Siz neler yapıyorsunuz efendim burada?
Mayhill Cockfosters bizim uzun zamandan beri çalıştığımız bir şirket. E, açıldığından beri e, biz buradayız. E, buraya sağladığımız hizmetler arasında eğitim, denetim, dokümantasyon, sertifika, zaman zaman menüleri güncellendiğinde biz onları da güncelliyoruz. Daha sonra işte yeni iş alımında e, arkadaş, ekip arkadaşı katıldığında onların adaptasyonlarını sağlıyoruz. Menüyle uygun olarak kendilerine yaptıkları iş paralelinde eğitim veriliyor ve adaptasyonları kolay süreçte sağlanıyor.
Değil mi? Şimdi burası fine dining bir restoran. Hemen yanı başımızda da sabah oldukça yoğun olan, gündüzleri oldukça yoğun, yoğun olan birbirinden farklı kahvaltı seçeneklerinin yer aldığı bir kafe. Bir de büyük bir süpermarket. Bunların tabii ki işlemleri hepsi birbirinden farklı, değil mi?
Fios Continental'la burası çok farklı. Birisi retail'e giriyor, birisi catering'e giriyor. Eğitimlerimiz de farklı, dokümantasyonlarımız farklı. Biz özellikle buraya başlamış, başlangıç noktamız gıda güvenliği, food safety dediğimiz olay. Ondan sonra alerjenler yapılıyor. Tabii bir Ocak iki bin yirmi birden itibaren yasa süreç değişti. Konu, gıda alanında hizmet veren bütün işletmelerin Food Safety Risk Assessment yapmaları gerekiyor. Aynı zamanda alerjen risk assessment da yapmaları lazım. Çünkü e, bizim bir Ocak'tan itibaren Brexit'ten dolayı alışveriş yaptığımız ülkeler değiştiğinden dolayı hükümet zaten bu konuda kendi üzerine düşeni yapıyor ve bunu sorumluluğu da işletmelere paylaşıyor. İşte diyor yani ben üzerime düşeni yapıyorum, kendi risk assessment'ımı yapıyorum ama siz de buna kendinizi uyarlayın. Ona göre her işletmenin, yani üretici olsun, Perakende, retail dediğimiz marketler olsun, catering dediğimiz restoranlar, takeaway'ler olsun. Buna göre kendilerinin risk assessment yapmaları zorunlu. Biz bunun yanı sıra işte ilk yardım eğitimi veriyoruz, yangın güvenliği eğitimi veriyoruz, fire safety risk assessment yapıyoruz. İş güvenliği dediğimiz health and safety risk assessment yapıyoruz. Bunların eğitimini veriyoruz. Yani bu özellikle kaza davaları, avukatları bizim yaptığımız işlerden pek memnun değiller. Çünkü burada eğer bir istenmeyen bir olay yaşandığında sizden böyle sigortanın isteyeceği ilk şey health and safety risk assessment'ınız var mı? Ya işte atıyorum e, yangın, Allah göstermesin, öyle bir şey olduğunda ilk istenilen şey sizin yangın güvenliği konusunda herhangi bir eğitiminiz, dokümanınız, risk assessment'ınız var mı? Yoksa direktmen claim'i iptal ediyorlar. Risk assessment'larda birden çok e, e, risk analizi var. Bunların çoğunu, çoğundan işletmenin haberi yok. Yani atıyorum mesela bir işletmenin sakatların e, erişebileceği kadar e, onların uygun olması gerekiyor. İçki lisansı konusunda özellikle biz ciddi çalışmalarımız var. İşletmelerde içki servisi yapan e, barmenler olsun, garsonlar olsun, içki lisansının gereksinimleri konusunda onları düzenli bir eğitimden geçiriyoruz. Hangi şartlarda içki verilmemesi gerekiyor ve bunun durumlarda neler yapılması gerektiği konusunda e, eğitim veriyoruz. E, her ay bunları denetliyoruz en ufak bir sorun yaşamamaları açısından. Yani bir işletmenin ihtiyacı olan tüm hizmetleri bir çatı altında onların e, hizmetini sunuyoruz yani.
Tabii ki bunların hepsi tam olmadığında da herhalde beş yıldız almaları zor oluyor, değil mi? Sadece beş yıldız değil, bir de az önce bahsetmiş olduğunuz gibi farklı riskler de mevcut.
Yani mesela burada herhangi kazayı önleyici tedbirlerin alınması gerekiyor ve bunların dokümante edilmesi lazım. İş güvenliği kapsamında.
Şu an Kili Hanım'ın tuttuğu bu dokümanlar değil mi?
Bunlar gıda güvenliği ile ilgili. Aynı zamanda işte şey alerjenler var. Çok ciddi bir konu. Yani çok iyi yönetilmesi gerekiyor. En ufak bir değişiklikte bu değişikliğin dokümana güncellenmesi gerekiyor. Lisans konusunda yine öyle. İşte kayıtların düzenli tutulması lazım. Bunların denetim açık olması gerekiyor. Ee, ki en, en ufak bir polisten veya belediyeden bir şikayet geldiğinde veya bir düzenli bir denetimden geçtiklerinde bu tür dokümanların e, güncel halde olması gerekiyor.
Tabii Kili Hanım'a soruyu soracağım çünkü e, buradaki müşterileri o ağırlıyor. Özellikle e, tabii bilmeniz açısından buraya çok ünlü müşteriler geliyor. Hemen soralım. Hi Kili, uh, what kind of clientele uh, do you attracted at Mayhills?
Uh, we have our regular customers that live local. We attract quite a few footballers. We have uh, loads of celebrities also that come in. Um, many people from the T V. For example, Anthony Joshua comes, he's a boxer. We also have many football players, uh, football managers. We have Jose Mourinho, Bukayo Saka. I'm not great with the football names, but they all come. Uh, they bring their friends. Um, they're actually our regulars, so we get to see them quite often. It's a great place, great vibes, good people.
Kesinlikle. Şimdi efendim dünya yıldızlarının geldiği bir mekan olunca tabii ki e, dikkat etmeniz gereken birçok nokta oluyor. Bu yüzden profesyonel Hizmet almak da önemli değil mi? Şimdi e, Cennet de burada bizi izliyor. Bu akşam da güzel bir Turkish Night, e, Türk, Türk gecesi burada yapılacak. Birazdan ekranlarınıza getireceğiz zaten o atmosferi de. Ve her hafta Perşembe günü düzenli olarak bu yapılacak. Şimdi bu e, mekanda her gün farklı bir konseptle müşterilerini ağırlıyor burası. Yani aslında Cockfosters'ın gözde mekanlarından birisi diyebiliriz değil mi?
Aynen. Şimdi buraya gelen müşteri profili bayağı yüksek olduğu için biz de yani ona gerek kalmadan, yani biz yine zaten işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz da bu gelen insanlar toplumun tanıdığı insanlar, önünde duran insanlar ve elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bizim yaptığımız iş pek arka planda olduğu için yani şeye görünmez ama e, sağladığımız eğitimler, dokümantasyonlar, düzenli denetimler e, bu işin en büyük parçası. E, hiç işimizi şansa bırakmadan e, son derece profesyonelce en ufak bir eksikliği anında e, giderip işimize bakmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Özellikle buradan o zaman son olarak şöyle bir işletme sahiplerine ya da yeni yer açacak kişilere e, ne tavsiye edersiniz onu soralım. One to One Consultancy firması olarak e, dikkat edilmesi gereken birçok nokta olduğunu zaten biraz önce vurguladınız. Bunlar gözden kaçmaması gereken en önemli hususlar diyebiliriz bence.
Tabii ki mesela bizim tanıyan e, yatırımcılar, işletmeciler açmadan önce bizi ararlar. Biz A'dan Z'ye onların neye ihtiyacı varsa hepsini karşılarız. Yani işte e, eti nereden alacaklarından tutun da e, yangın tüplerine kadar, işte haşere dediğimiz pest control'dan tutun da dolapçılarına kadar biz e, bizim aracılığımızla bunlara erişirler. E, biz gittiğimizde e, işte ilk kayıtlardan başlıyoruz. O işletmeyi kaydediyoruz ki belediye bu iş yerinin merdiven altı çalışmadığını anlasın diye. Eksiklerimizi zaten gideriyoruz. Bir ay içerisinde onlar denetime geliyorlar. Denetime geldiklerine baktıklarında işte e, çalışma operasyona bakıyorlar. Dokümantasyonlarınıza bakıyorlar. Eğitim alınmış mı alınmamış ona bakıyorlar. E, diğer kayıtlarınıza bakıyorlar. İşte burada havalık temizliğinden tutun da işte haşerelerin konuyu nasıl yönettiğinizi belgelerine bakıyorlar. E, lisansınıza bakıyorlar. Yani birçok farklı noktalardan, yani ön kapıdan tutun dış kapıya kadar ki çöpe kadar ki süreçte gıdanın nereden geldiğini, nasıl gittiğini, çöpün dahi e, nasıl atıldığına kadar bunları inceliyorlar. E, bizim çalıştığımız restoranların yüzlercesi beş yıldız almış durumda. E, ki uzun zamandır çalıştığımız yer üç dört kere üst üste beş yıldız aldığımız yerler var. E, bu sadece bir hedef. Yani beş yıldız orada alınıp orada durmuyor. Biz sürekli beş yıldız üzerine nasıl ne koyabiliriz, bunu nasıl geliştirebiliriz onun derdindeyiz. Onun için aylık denetimlerimizde sürekli bunu yönetici kadroyla paylaşıyoruz. En ufak bir aksaklık gördüğümüzde, bir eksiklik gördüğümüzde onların adına gerektiğinde biz de aksiyon alıyoruz. Gerektiğinde onlara söylüyoruz, onlara, onların takibini yapıyoruz.